Arkadaşlar bakın o dombili köpek yerden kalkamıyor da şu an maşallah sağlığı yerinde. Bayağı bir kilo vermiş kışın yazın. <laughs> Maşallah şuna bak, kuzu gibi geziyor. Şunlar yanındaki çeteleri. Kıyamam ya. Nereye gidiyorlarsa artık. Üçü bir gidiyorlar. Gel. Keşke yanında ekmek olsa ama yok. Belediye ilerlere şey koymuş. İleride yavrular var. Annesi e, yaklaştırmıyor arkadaşlar. Bizim dombili gitti. Galiba ekmek aramaya gitti dombili. Sen ne yapıyorsun gülüm? Kemik mi yiyorsun sen? Kıyamam ya. Kıyamam, yazık ya. Senin o güzel dişlerin. Kırma dişlerini, tamam mı? Sen o güzel dişlerini kırma. Hı? Anne sen kemik mi yiyorsun? Arkadaşların gitti. Arkadaşların gitti. Belediye ne güzel onları kısırlaştırıyor. O köpeği herhalde yakalanmadığı için ya da görmediler. Ee, şey, üç tane yavrusu var ileride. Belediye onlara mama falan koydu. Geçen sayfasında paylaşmıştı. Geldim bir baktım. Yemekte koyan var. Ee, mama da koymuşlar sağ olsunlar. Kedilere koymamışlar. Çünkü ileride çok kediler var arkadaşlar. Biliyorsunuz Hasan Ağa'ya gelip gelip çekiyorum zaten ben. Bu bana poz veriyor şu anda, yakışıklı. Annesinin prensesi bu değil mi? Yakışıklı seni. <laughs> Kemik mi yiyorsun sen? Acıktın mı gülüm? He, aç acıktın mı sen? Ben sana mama alayım mı ben? Mama alayım sana şimdi, mama alayım ben, dur. Şey, koskoca Hasan Ağa'nın etrafında peşçe aradım arkadaşlar, bulamadım. İn, aşağı doğru gideceğim. Oradan bir şey alacağım, mama alacağım bunlara. Mama koyayım ya da ekmek alır ekmek koyarım, belli olmaz. Ekmek de verebilirim. Ağzına birer lokma yarım yarım ağzına veririm, onları yesinler arkadaşlar. Kıyamam, kemik kemiriyor. E bunlar da acıkıyor yani, can bunlar, can. Canlar da acıkıyor yani. Bura buca üç kuleler arkadaşlar. Buradan aşağıya doğru gideyim. Üniversitenin olduğu yer Hasan Ağa Bahçesi, çok büyük burası. Böyle. Şurada hemen gene Anadolu Lisesi var. Böyle. Ben de şimdi bu aşkımı çekeyim dedim. Kemik kemiri veriyor bana, kıyamam. Arkadaşlar dombili gitti bizim. Bayağı bir zayıflamış o tombik köpek arkadaşlar. Yerden kalkamıyordu. Onu işte bir tane abla e, tedaviye aldırdı. Hatta ben aldıracaktım. Aldırmışlar da işte bayağı kilo verdi yani. Ama yine tabii yediği zaman uyuyorlar ya, uyuduğu için. Kısır olduğu için bir de kilo alıyor işte. Hayvan uyuyor uyuyor kilo alıyor. Öyle.
Çok işlek burası. İnsanlar yürüyor. Hava çok güzel. Yağışlı değil. dört beş altı aydır mı yağmur yağmıyor İzmir'e galiba. beş ay mı oldu, altı ay mı oldu? Yağmur da yağmıyor. Allah hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Yağış yağmadan birazcık tabii su sıkıntısı yaşayacağız gibi. Allah onları yaşatmasın inşallah. Böyle bol hatasız yağmurlar versin Allah. Bir hafta on gündür küçük küçük depremler oluyor. Allah hepimizi yine korusun arkadaşlar. Deprem devam ediyor. Küçük küçük aşçı depremler devam ediyor. Afiyet olsun sana. Kemik yiyormuş gari. Annen sana ekmek alıp gelsin mi gülüm? Sana ekmek alayım ben he? Ekmek alayım ben sana. Arkadaşları da gitti, yalnız kaldı. <laughs> Suratını eşkitiyor, kıyamam ya. Acıkmış benim gülüm ya. Acıktın mı sen ya? Kemik mi istiyorsun sen? Ha? Kemiğinin etini yemişler. Yazık. Kemirmeye çalışıyor. Kendince oyun oynuyor işte. Ben şimdi kapattıktan sonra gideyim bunlara ekmek alayım arkadaşlar. Ekmek vereyim. Peşe o da bayağı bir aşağıya doğru. Yakınlarda yok. Şöyle baktım ileride kediler de var. Hani ekmek getirmiştim ama mama da almıştım. Onları da şey oldu. Yolda gördüğüm kedilere vere vere geldiğim için kedilere biraz ekmek yetersiz geldi. Bir abla da ciğer getirmişler. Onları da aldım. Böyle. Küpeli gülüm benim. Buca Belediyesi'nin küpesi var kulağında. Afiyet olsun sana mı ekmek getireceğim gülüm şimdi. Senin için feda olsun ekmekler, mamalar. Mamalar çok pahalı ama yakında olsa alırım ama yakında mama şeyi yok, peşçe yok. O yüzden ekmek alıp vereyim bu canlara, yesinler. Afiyetle değil mi gülüm? Yakışıklı seni. <laughs> Kemiğin ucunu yedi kemire kemire. Şimdi ağzına birer lokma, birer yarım ekmek getirirsem onları yerler. Yesinler bu güzellikleri. Arkadaşlar beni takipte kalın. Sizleri seviyorum. Ben de böyle devam ediyorum çekmeye, canları sevmeye. Sev, çok seviyorum çünkü. Elimden geldiği kadar vermeye çalışıyorum. Tek başınayım yani. İnsanlar zaten destek olamaz ki. Hayat şartları o kadar pahalandı ki. O yüzden elimden geldiğimiz kadar insanlar çöpün yanına attığı kadarıyla canları beslemeye, canlar kendi başına beslenmeye devam ediyor. Hoşça kalın, takipte kalın.